Olarak hala şansı varsa yani her şey olabilir.
N'Koudou'dan da matematiği iyidir diyorsun yani. <laughs>
Ben bunları konuşurum. Neden konuşmayayım? Ümitlendirmekse umutlandırmayı severim elbette ama ben matematikten yanayım.
Şimdi ligde Galatasaray'ın ve Fatih Hoca'nın bunu tekrar etmişliği çok, yani son düzlüklerde dediğimiz 5, 6, 7, 8 maç kala puan olarak çok geriden gelip rakiplerini geçtiği doğrudur. Ama bir rakiple yarışıyor diyebilirler. O zaman işte genelde işte 2 senede, son 2 senede Başakşehir'le çekişti diyelim. Sonra Beşiktaş biraz dahil olur gibi oldu. Şimdi işte Trabzon, Başakşehir, Sivas, 3 tane rakip var önünde. Artı tabii ki böyle karamsarlığa iten Galatasaray'ın son 2 haftada yaşadıkları, Rize deplasmanında yaşadıkları puan kaybı ve sakatlanan oyuncular, ceza alan oyuncular Adem'le birlikte. Bu hafta Ahmet'in kırmızı kartından sonra 3-1 öne geçmesine rağmen skoru koruyamaması, işte hakem kararları, şunlar bunlar. Çok bu teferruatlarda boğuldu. Bir keskin bir düşüş. Başkanın Allah şifalar versin inşallah rahatsızlığı, camianın liderinin. Çok üst üste geldi Galatasaray'da. Belki izleyicimizi karamsarlığa iten o olabilir.
Peki. Ömer Bey diyor ki son haftaların ağırlığından siz de bahsettiniz. Trabzon ve Galatasaray varken Başakşehir bu stresi kaldırabilir mi? Hangi stresi? Taraftar yok, izleyici yok. Birebir kalmış futbolcular. Yani çok stres yaşayacaklarını ben düşünmüyorum ki.
Valla eğer
Yani Başakşehir nezdinde daha olumlu bir durum bu.
son iki yılda son düzlükte kaybeden takım bu strese artık alışamadıysa biraz daha zor alışır. Tabii ki.
Buradaki ya parametreler fazla aslında, yani kaybetme parametreleri.
Hı hı.
Bir hocanın tercihi olabilir, oyuncunun o anki o maçta, evet her şey olabilir ama.
Tabii ki. Pandemi dönüşü olur. Yani çok çok tahmin edilemez bir 3 aylık süre yaşadık hepimiz. O nedenle de bakıyoruz her takımın dönüşü farklı oldu ama Başakşehir kötü mü döndü derseniz ben çok da kötü döndüğünü düşünmüyorum. Yine bakıyorsunuz Visca'sı sahne alıyor.
Hı.
Yine Mert sahne alıyor. Epureanu alıyor. İrfan Can alıyor. Sahne alacak o kadar çok oyuncusu var ki bakalım bu karşılaşmada hafta sonu tabii ki belirleyici olacak.
Evet. Sevgili izleyicimiz de tabii ümitlenmek istiyor. <laughs> Umutlanmak istiyor. Bir taraf kızıyor, bir taraf bizi ümitlendirin diyorlar. Mustafa Bey demiş ki Liverpool'un oynadığı futbolsa biz neyi izliyoruz?
Ya şimdi
Gece biraz <laughs> ilerliyor zaman, kederlenme zamanı gibi bir zaman oldu bu. Bu çok geniş.
ya bunu